Gönül bir saraydır, sevgi sultandır. İnsanlar kendini bildiği zaman ya Hızır, ya Hızır, ya Hızır, ya Hızır, ya Hızır, canım ya Hızır. Gözü kör olana ne yapsın Hızır?
Merhaba çok kıymetli Alevi T V izleyicileri. Cümlenizi Hak Muhammed Ali sevgisiyle aşkına niyaz ediyorum. Bugün Muharrem ayının on birinci günü. Dün Muharrem ayının onuncu günü olan anlatımımızı anlatmıştık. Ölüme kına yakanlar diye. Umarım hepimizin yüreğine bir şey anlatır. Bugün, bugün ise kıymetli canlar, kim kazandı, kim kaybetti konu başlıklı anlatımımızı anlatacağız. Tabii ki Kerbela'da yaşanılan on birinci gün ve artık Hazreti Hüseyin e, orada şehit edilmiş, e, maalesef o güzel bedenleri topraklara serilmiş ve e, zalimlere e, Hüseyin'in öldüğü ve Hüseyin'in o değerli olan e, vücudunun o güzel parçası e, başı e, önce Küfe'ye sonra da Şam'a götürülerek sevgili dostlar artık e, bu işin e, sonlandığını ve Hüseyin gibi bir e, şahsiyetin ortada kalmadığını, Yezid'in halifeliğinin de artık e, doğal olarak e, onaylanmış olduğu ve bütün her şeyi ele geçirdiğini gösterdiği, onlara göre gösterdiği gündü. Peki sevgili dostlar, burada kim kazandı, kim kaybetti diye soracak olursak, e, şuradan alalım konu, konuyu. Bence kulluk en önemli durumdur. Bir kişi kul olduğunu bilmeli, haddini bilmeli ve kulluğunu yerli yerince Hakk'ın vermiş olduğu hikmetlere uyarak uygulamalı. Öyle değil mi sevgili dostlar? Hani kim kazandı, kim kaybetti deyince biz bunu da buradan almalıyız aslında. Önemli olan kulluk görevini kim yapmalı? Mesela kulluk görevi nedir denildiğinde konuyu böyle alacaksak bir dil ile yapılan kulluk vardır. Bir beden ile yapılan kulluk vardır. Bir de mal ve can ile yapılan kulluk vardır sevgili dostlar. Bunların temeline baktığımızda Hazreti Hüseyin diliyle hakkı zikretti.
Ve vermiş olduğu ikrardan dönmedi. Bedeni, bedeni verilmesi gereken diyeti bedeniyle ödedi. Kurban olarak. Bedeniyle de kulluğunu yaptı, dönmedi. Canıyla, malıyla derken bütün hayatını, ömrünü bu yola adadı. Evlatlarıyla, kardeşleriyle, kendi özüyle <coughs> affedersiniz, kulluğunu yaptı. Üç manada Hazreti Hüseyin kulluğunu yaptı. Karşı tarafa bakacak olursak, haset, kibir, öfke, kan, zulüm, despot, daha neyi söyleyelim? Onlar diliyle onu yaptılar. Bedenleriyle, Allah'ın onlara vermiş olduğu o bedenle iyi olanı aynı Salih'in devesi gibi ortadan kaldırdılar. Gönülleriyle de, mallarıyla da, canlarıyla da paralı asker tutarak Hazreti Hüseyin'in o değerli inci mercan değerinde olan kanını aktılar. Hangisi kulluk görevini yerli yerince yaptı, hangisi yapmadı? Size iki ana metot sundum kulluk babında. Hangisi kazanır sizce? Kalbiniz hangi yöne doğru gider? Değerlendirmek sizin yüreğinize bırakıyorum sevgili dostlar. İşte kim kazandı, kim kaybetti? Peki burada daha da söyleyeceğimiz bir şey, güzel olan beden değil, beden ile yapılan işlerdir sevgili dostlar. Eğer güzellikten de bahsedecek olursak, beden ile yapılan işlerdir. Hazreti Hüseyin bedeniyle çok güzel işler yaptı. Allah'ın ona vermiş olduğu o nimeti, o güzelliği, e, yaptığı güzel işlerle e, bütün insanlığa buyurun işte dedi. İyilik aslında ahlakın konusu olduğunu görüyoruz. Güzellik sanatın konusu olduğunu görüyoruz. Doğruluk ise bilimin konusu olduğunu görüyoruz. Peki Hüseyin'in yaptığı iş iyi miydi, kötü müydü? Ahlak manasına bakarsak iyi miydi, kötü müydü? Güzellik yani sanat bakımından bakarsak güzel miydi, çirkin miydi Hazreti Hüseyin'in yaptığı iş? Bir de böyle değerlendirelim. Eğer bilimin konusu olarak bakacak olursak doğru muydu, yanlış mıydı?
diye değerlendirelim. İşte bunlar felsefenin en temelli, en temel kavramlarıdır sevgili dostlar. Hazreti Hüseyin iyi olanı yaptı, güzel olanı yaptı, doğru olanı yaptı. İşte Hakk'ın buyurduğu gibi iman edip iyilik ve güzellik ve doğruluktan yana olanlar ayetini yerli yerince yaptı. Kulluğunu yerine getirdi İmam Hüseyin. Çünkü söz vermek Hakk'ın katında güzel bir şey ama sözü tutmak daha güzel bir şey. Sözünden dönenler ise düşkün olarak ilan ediliyor Hakk'ın gözünde. Hemen tövbe etmesini ve onun e, açtığı zararı söylediği, yapacağı uygulama nazarından aynısıyla yapması gerektiğini söylüyor. İşte Hazreti Hüseyin bütün güzelliğini sergiledi sevgili dostlar. Mesela Hazreti Hüseyin arzu mukaddes bir yurt yapması, yapmak istedi. Böyle bir yurt olsun istedi. Barış yurdu, sevgi yurdu, özgürlük yurdu olsun istedi. Temel mana buydu. İşte iyilik mi kazandı, kötülük mü kazandı? Peki kim kazandı, kim kaybetti? Bir de buradan değerlendirelim sevgili dostlar. Peki iyilik olunca kötülük hemen meydana çıkar, doğru mu? Evet. Kötülük hemen meydana çıkar iyilik olunca ve kötülük hemen haset ve kibirine bürünür. Sen niçin benim kötülüğümü söylüyorsun? Sen niye iyisin diye. Ve iyiler hiç durduk yere iyiliğini yaptığında hemen kötü, kötülük tarafından hemen bir şiddete, hemen kötü bir söze maruz kalır. Çünkü kötülüğünü meydana çıkarttığı için. Hazreti Hüseyin duruşuyla, iyiliğiyle Yezid'in zalimliğini, Yezid'in kötülüğünü meydana çıkartmıştır. İşte Hazreti Muhammed gibi. Hazreti Muhammed e, onun dedesinin Ebu Süfyan'ın, Ebu Cehil'in, Velid bin Muğire'nin e, ve bu kişilerin, bunun gibi olan o kişilerin yapmış olduğu iyiliğiyle, güzel söylemiş olduğu o vahyin güzel sözüyle kötülükleri meydana çıkarttı. İşte onlar da buğz ettiler ve Hazreti Hüseyin'in ölümüne sebep oldular sevgili dostlar. Kötülük iyiliği hemen kıskanır. Mesela haram helali kıskanır. Durduk yere düşman kazanırsınız hemen. Yani helalı, helalı haram kıskanır. Başarı elde, elde ettiğinde başarın hemen kıskanılır. Ve hemen kem gözler sana kötü bir şekilde bakar. Aynı e, Kalem suresinin elli birinci ayetinde demiş olduğu gibi Yüce Yaradan'ın. Onlar seni neredeyse gözüyle devirecek gibi bakıyorlardı diyor ya. İşte Hazreti Hüseyin'e hepsi, Hazreti Hüseyin doğru ve güzel olduğu için, iyi olduğu için gözleriyle devirecek gibi baktılar ve bu Kerbela olayını gerçekleştirdiler. O kılıçlar onun için sallandı sevgili dostlar.
Bir yerde ilgi görürsen, bir yerde alkışlandıysan, bir yerde topluluk senin yanında olduysa hemen kıskanılırsın. Ve hemen karşıt grup tarafından hemen sana bir düşmanlık birikir. Beğenilen, alkışlanan Hazreti Hüseyin zalimler tarafından kıskanıldı ve Kerbela olayı gerçekleştirildi. İki oğul, Habil ile Kabil. İki yol, hak ile batıl. Hazreti Hüseyin dedi ki hepimizin olsun, herkesin olsun dedi. Yezid de sadece bizim olsun dedi. İşte sevgili dostlar, peki günün sözünü, günün özünü söylüyoruz. Kim kazandı, kim kaybetti sevgili dostlar? Hak da bilir ki Hazreti Hüseyin'in kazandığını. Bizim gönüllerimiz de biliyor ki Hazreti Hüseyin'in kazandığını sevgili dostlar. Etmedi Yezid'e biat, bu onu kıskançlığa, yani Yezid'i kıskançlığa ve büyük büyük bir kötülüğe sürükledi. İşte Yezid de e, o güzel insanı ortadan kaldırarak, öldürerek kaldıracağını düşündü. Ama güneş her gün Hüseyin için doğuyor. Gün her gün aydınlanmaya Hüseyin ile başlıyor. Gece dinlenmek, huzura, barışa, kendine çekilmek Hüseyin için oluyor. Herkes ailesinde Hüseyin ismini koyuyor. Herkes Hüseyin dediğinde mazlumluğu hissediyor, güzelliği hissediyor sevgili dostlar. İşte iyilik, güzellik, doğruluk her zaman kazanacaktır. Kulluk yapmak her zaman kazanacaktır. Takva sahibi olan, korunan, sakınan, zararlı işlere bulaşmayan, gönlüne kederi, ömrüne de lekeyi bulaştırmayan insanlar her zaman kazanacaktır sevgili dostlar. Kerbela'da şehit olan o güzel insanlara bin selam olsun. Kerbela'dan sonra ayakta durabilen kadınlarımıza, erkeklerimize bin selam olsun. Hayatı sürdüren doğrulukla bütün insanlara selam olsun. Selam olsun güzelliğe, selam olsun iyiliğe, selam olsun doğruluğa sevgili dostlar. Ve bugün Muharrem ayının on birinci günü, üç günde Masum Paklar orucunda Kerbela'nın arka planı diye program yaptık. Yani on dört gündür program yapıyoruz sevgili dostlar. on dört gündür. on dört gündür Kerbela'ya, Mekke'den Kerbela'ya e, olan anlatıyı anlattık. Kerbela'nın öncesini de Hazreti Peygamberimizden, Nebilikten, Velilikten, Mürsellikten ve velayet makamından ele alarak, arka planını değerlendirerek günümüzün Kerbela'sına kadar bütün detayları size sunmaya çalıştık. Eğer bir eksikliğimiz, noksanlığımız olduysa affola canlar. Kul beşerdir, hata işler, sultan olan bağışlar niyetiyle özümüzü dara çekip tövbe edip Allah'a yalvarıyoruz. Bir eksikliğimiz, noksanlığımız oldu ise, bir sürçülisan ettiysek Yüce Yaradan bizleri bağışlasın. Biz eksikliğimizi doldurmaya, döktüğümüzü doldurmaya, yıktığımızı onarmaya, dost cemalini sevindirmeye her zaman hazır ve nazırız sevgili dostlar. İmam Hüseyin'in merhameti, güzelliği, sevgisi hepimizin yüreğinde olsun. Çektiğiniz yaslar, tuttuğunuz oruçlar hak katında kabul ve makbul olsun. Umarım Hakk'ın razılığını kazanmış İmam Hüseyin'in de ismini yerli yerince zikretmişizdir sevgili dostlar. Alevi T V çalışanlarına, Alevi T V kıymetli ekibine ve şahsım adına herkese çok teşekkür ediyorum sevgili dostlar. Cemi cümlenizi Hak Muhammed Ali sevgisiyle aşkını niyaz eder. Pirimiz Üstadımız Hünkar Hacı Bektaşi Veli'nin yolu ve erkanı üzere hepinizi aşkı niyaz ediyorum. Bin selam olsun Hüseyin'e. Aşk ola.
Gönül bir saraydır, sevgi sultandır. İnsanlar kendini bildiği zaman ya Hızır, ya Hızır, ya Hızır, ya Hızır, ya Hızır, canım ya Hızır. Gözü kör olana ne ya